Bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu teyzenin ne işi var burada? Apartman teyzesi bu.
Oğlum bakar mısın? Sen kimin oğlusun?
Ya teyze dur bir dakika. Bunların hiçbiri değil. Daha güzel, daha farklı. Şöyle çağ atlatacak bir güvenlik sistemi istiyorum. İnsanlar kendilerini güvende hissetmeliler. Hadi şimdi gidin bütün evlere yeni güvenlik sistemlerini takın.
Bağışlayın efendim. Efendim merhabalar. Bir şey istirhamım olacaktı da sizden.
Nedir?
Çok sıkışık durumdayım da şu an. Acaba bir parça avans rica edebilir miyim?
Ne kadar?
Fazla değil ya. 30 bin lira kadar.
Yuh!
Yuh mu?
Ne yaptın sen ya? 3 günlük yemek param o benim.
3 mü günlük yemek paran? Yuh ne yiyorsun o kadar ya? Tüp gibi patlamasan.
Söyle bakalım sen ne yapacaksın 30 bin lirayı?
Ya gerçekten çok zor durumdayım da sıkışığım biraz. Bir meselem vardı da. Buyur Ömer amca. Babamın sana olan borcu. Dar günümüze yardımcı oldun. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Eyvallah.
Ne oldu baba?
Yok bir şey kızım. Yok bir şey.
Usta. Aa, hoş geldin Leyla. Ne zaman gideceğiz ev bakmaya?
Ne evi bu?
Ha, ev aldım da ben biraz. Ev sahibi oldum yani. Ustayla da beraber eve bakmaya gidecektik.
Aa, hayırlı olsun Hidayet. Güle güle otur artık. İnşallah hayırlısı olsun.
Hep beraber inşallah. Yani daha ileri de senin olsun manasına. Hep beraber de gidersek bir eve bakarız yani. Aldığımız evi de bir görelim değil mi? Hep beraber inşallah.
Tamam gideriz, gideriz. Hele önce şu yemeğimizi bir yiyelim bakalım da.
Ha ben yemeği halledeyim o zaman. Beraber gidelim inşallah.